Gel çantana bakalım anneciğim, takalım mı? Gel bakalım. Gel, bunu ben takayım mı böyle? O zaman ben takayım Nisan böyle. Nisan takayım mı anneciğim bunu sana? Bu senin çantan arkadaşlar, Nisan'ın çantası bu. Evet. Dışarı çıkarken Nisan'ın çantasını da alıyoruz artık. Çünkü Nisan büyüdü. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Aa, ne yazdık? Şöyle tam ne olsun. Bakın arkadaşlar. Nisan!
<laughs> Yaramaz kız.
Nisan bunu sana takalım mı? Çok güzel olacak. Bir dakika. Lay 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 lay. Dur kalk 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 anne. Kalk hoppa.
Biraz sıkman lazım.
Ama en zaten son ayarda.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ağır basıyor çanta herhalde.
<laughs> Aynen. Nisan.
Day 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 day. Hadi yürü bakalım. Hadi yürü bakalım.
Suluğu mu çıkarsak ne yapsak?
Ah.
<laughs> Geriye doğru çekiyor.
<laughs>
<laughs> Aa!
Ah. Nisan çantanda ne var?
Nisan çantanda ne var bakalım mı? Gel. Gel Nisan, çantanda ne var bakalım. Gel annem. Gel. Hadi birlikte açalım. Acaba Nisan'ın çantasında ne var? Açmadan önce buraya Nisan'ın N harfini yapmak istiyorum ben. Evet, N. Aa! Aa! Arkadaşlar Nisan'ın çantasında Nisan'ın suluğu var. Bu şekilde pipetli arkadaşlar. İçinde de doğal yapmış olduğum vişne suyu var. Dur bebeğim dur. En son vereceğim bunu, tamam mı? Bak bak Nisan, acaba başka içinde ne var? Bakalım mı? Arkadaşlar en önemlisi bir bez. Nisan'ın altını değiştirmek için. Çünkü Nisan hala arkadaşlar bez kullanıyor. Sonra arkadaşlar. Evet.
Nisan için en önemlisi o bak. Dökülecek şimdi oraya.
Nisan.
<laughs>
Çıkartalım mı pipetini? Gel çıkartalım. Ah.
Elbisesine dökecek şimdi.
Ne yapalım artık?
Oh. Nisan bunu da öğrenmiş.
Aynen, Nisan pipetle içmeyi öğrendi. Nisan çok mu güzel bebeğim? Suluğu aldı gidiyor.
Nisan ne kadar güzel içiyorsun ya.
Hadi çan.
Çok mu güzel bebeğim? Bir tane de ben içebilir miyim? Anneciğim yavaş iç, boğulacaksın. Aa! Tamam, bence bu kadar yeterli Nisan. Bu kadar yeterli anneciğim.
<laughs>
Pipeti kaldırdım ki.
Emdiğini zannediyor.
Aynen. Siz zaten gelmeyince baktı. Allah Allah ya diyor, burada bir pipet vardı. Açalım mı pipeti Nisan? Ama önce bence çantana bakalım. Nisan'ın çantasında şirin var. Aslında bu bir güçlü şirindi. Ama Nisan güçlü şirinin dumbbelllarını kırdı. Bakar mısınız? Nisan bunu gerçekten çok seviyor. Böyle sallamayı çok hoşuna gidiyor Nisan'ın. O yüzden güçlü şirini yanımızda taşıyoruz. Evet, Nisan bununla oynuyor çünkü arkadaşlar. Evet, Nisan'ın ilgisini çeksin diye bu şekilde böyle sesli, müzikli, böyle ışıklı falan bir oyuncağımız var. Fisher Price'ın oyuncağı arkadaşlar bu. Bu şekilde rakamlar, harfler ve müzik modu var. Böyle ışıklı olduğundan dolayı Nisan'ın çok ilgisini çekiyor açıkçası. Evet, Nisan'ın çantasında kitaplar var arkadaşlar. Bu şekilde ilk eğitim seti kitabı vardı. D&R'dan almıştık biz bu kitapları. Aslında bu 9 kitaptan oluşuyor. Ama ben sadece 2 tanesini aldım. Nisan'ın çok ilgisini çekiyor. Bu şekilde içinde... Evet bak Nisan. Bu şekilde kavramlar var, fotoğraflar falan. Evet annem. Nisan bunlara bakmaktan hoşlanıyor. Daha fazla bir şey koymak istemiyorum. Aslında bu önüne de toka koyabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı küçük burası. İşte böyle toka gibi şeyler konulabilir diye düşünüyorum ben. Daha fazla bir şey koymak istemiyorum ben buna. Çünkü Nisan bunu taşıdığı için çok fazla ağırlık taşısın istemiyorum. Çünkü Nisan daha çok küçük, omurgası daha tam gelişmiş değil. Evet annem. O yüzden içine çok fazla bir şey koyup çok ağırlık olsun istemiyorum. Nisan'ın çantasında bunlar var. Evet, bir de suluğumuz vardı. Suluğumuzun içerisinde de vişne suyumuz vardı bu şekilde. Nisan'ın çantasından çıkanlar bunlar. Bence en önemli parça kesinlikle buydu diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü en önemli şey altının temiz olması. Evet annem.
Gel oynayalım birlikte. Nisan, bu çantayı ben de kullanabilir miyim? Çok güzel ya. Bu şekilde yaptığınızda bakar mısınız? Pullar renk değiştiriyor. Siyah ve gri renkte oluyorlar. Bu şekilde yaptım. Gri. Şimdi siyah. Şimdi gri. Evet, tekrardan siyah oldular. Evet, buraları da siyah oldu. Şimdi gri olsun. Çok eğlenceli, çok rahatlatıcı ya. Gerçekten çok hoş. Nisan çok kokoş. Baksana şu tüye bak ya. Çok güzel. Bunu kolay bir şekilde aç diye Nisan'cığım bir tane anahtarlık gibi tüy koymuşlar buraya. Her şey senin için bebeğim. İçmek ister misin Nisan'cığım? Bak çıktı pipet. Direkt alıyor pipeti görünce.
Yanlış yerden emiyorsun babacığım.
Anneciğim buradan emeceksin bak bak böyle. Nisan çok çabuk öğrendi yalnız. Bir şeyler yiyip içmek olunca Nisan çabuk öğreniyor. Aferin Nisan'a. Bravo.
Nisan hadi şimdi çantayı tak da gez biraz bakalım.
Evet hadi Nisan.
Nasıl geziyorsun bakalım hadi.
Hadi gel bakalım. Bunları bir kenara koyalım biz. Bunları dışarı çıkarken yine lazım olacak bebeğim. Oyuncağımızı da koyalım böyle. Hadi gel bakalım. Nisan'cığım eğer takmazsan benim olur bu güzel çanta. Çok kokoş ya. Nisan bu arada bandanan da çok güzel anneciğim. Elbisenle de çok uyumlu. Çok tatlı oldun böyle. Hayır. Bebeğim çekme pipeti. Yeter, bitti. Bitti.
Daha açmayı öğrenmemiş.
Aynen, onu daha öğrenmedi. Yakında onu da öğrenir. Bitmiş. Bitmiş annem. Hadi bence yeter bir tanem. Hadi çantamızı takalım Nisan'cığım. Gel. Çantamızı takalım. Gezelim seninle, tamam mı? Gel. Nisan. Evet. Tamam tamam, kalk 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 kalk. Aa, Nisan gel. Gel bana gel. Gel. Nisan.
Nisan. Tamam gel vereceğim. Gel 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 gel. Gel. Tamam vereceğim demiştim. Açtım. Çok güzel içmiyor mu ama ya?
Babacığım, ne içiyorsun sen? İç bakalım.
Nisan vişne suyu içiyor. Yazın ben Nisan içer diye doğal vişne suyu yapmıştım. Şimdi Nisan onları lıkır lıkır gördüğünüz gibi içiyor.
Bay bay mı diyeceksin?
Yaşasın.
Nisan bay bay diyor.
Yaşasın Nisan, bay bay mi diyorsun? Al. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.